Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kankamla, yani arkadaşımla bir gün çekiyorum yani. Buradan arkadaşım gelecek birazdan. Hem köpeğimi de alacağım. Azıcık dışarı falan çıkacağız. Bir şeyler falan yapacağız işte. O yüzden evet. O şekilde. Evet, ben birazcık banyo falan yapacağım. Yani üzerimi falan değiştireceğim. Tamam, ondan sonra vakit geçireceğiz kankamla. Ay bu arada kapılar açık kalmış. O şekilde. Evet, şimdi öyleyse ben üzerime yani banyo yapıyorum. Evet. Mesela ben banyo yapacağım ve yüz maskemi falan süreceğim zaten. Evet. Evet. Kamerayı bu arada şuraya koyacağım. Nerede? Tripodum nerede? Neyse, evet böyle. Aa, dondu. Evet, tamam. Evet, bu şekilde. Neyse, ben banyomu yaptıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi ben yüzüme yüz maskesi falan da sürdüm. Rujumu falan süreceğim işte. Bugün renk tonu sürmeyi düşündüm. Pembe olsun. Birazcık renk falan. Evet, tamam, güzel oldu. Bu renk yaptım. Şimdi bir de oje süreceğim ama neyse, evet. Ay oje sinir olmuş o. Oje sürekli bug'a girip duruyor. Evet. Bence şu renk oje çok tatlı. Ben bu ojeyi çok seviyorum. O yüzden bu süreceğim. Bunu böyle koyayım. Sonra var. O zaman kankamla gelip birlikte makyaj yapacaktık ama ona ben makyaj yapacağım işte, o yüzden. Şimdi kendi makyajımı yapmayı düşündüm. Evet. Ben şu renk çok güzel şu ton. Evet, bu renk ton yaptım şimdi ben bunu arkadaşlar. Böyle birazcık pembemsi oldu. Neyse. Buraya koyalım ve ben de artık yüzümü yıkamaya geçebilirim. Evet, öyleyse şunu da alayım. Evet, yüzümü yıkamaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, öyleyse yüzümü yıkamaya gidiyorum. Yüzümdeki şey... Evet, ben şu an yüzümdeki maskeyi falan çıkardım. Ve yemek hazırlayacağım. Yani kankam gelecek. İşte birlikte mi hazırlasak diye düşündüm ama yani o sonuçta arkadaşım için ben hazırlayacağım yemeği. Evet, onu evet, şimdi hazırlayayım. Ben de böyle bir şey nerede ya?
Şöyle. Bunu pişireceğim. Sonra burada şey var kapat. Ve sonra bunu pişireceğim. Bunlar ikisi pişir. Öyleyse ben bunları hazırlayayım. Gerçi ben kahvaltı hazırladıktan sonra görüşmek üzere. Sürekli kapatıp durdum ama. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle kahvaltı falan hazırladım. Tatlılar işte bir şey falan koydum. Böyle oldu. Daha çok. Neyse evet. Şimdi köpeğimi falan uyandıracağım. Yani 2-3 dakika köpeğimi falan uyandırdım. Öyle şekilde. Şimdi burada sonra kankam gelmesini bekleyeceğim. O yüzden birazcık köpeğimin saçını falan tarayacağım işte. Onlara bakım yaptım. O yüzden ben banyosunu falan yaptırayım. Öyle görüşmek üzere. Şimdi ben banyosunu yaptırdım. Saçını tarayacağım köpeğimin. Hav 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 hav. Evet tatlım şimdi. Şekerin saçını falan taradım. Şimdi bu şapkayı takacağım. Çok tatlış oldu bence. Yeni şapka falan da alacağım. Öyle işte. Neyse. Ve şimdi hazır o. Ve benim kankam aradı. 5 dakika sonra burada olacağım dedi ama de gelmişti. Dur açayım. Kanka hoş geldin. Ay dur. Heh. Hoş bulduk kanka. Bu arada kankamın saçlarını falan boyadı işte. Böyle şekilde saçlarını falan düzleştirdi. Kulak yapmış gelmiş. Bu şekilde öyle işte. Kanka birbirimize biraz benziyoruz. Yani çok fazla benzediğimizi düşünmüyorum ben. Neyse evet. Şimdi oturalım ve kahvaltıyı yapalım öyleyse. Evet, öyleyse biz kahvaltıyı yapalım. Peki evet yapıyoruz biz. Direkt her şeyi yiyorum şu an ben. Burayı çok güzel kanka. Dur kanka maskeni şöyle şuraya koyalım. Kanka çok güzel olmuş. Evet şimdi bunları ben kaldıracağım kankamla birlikte, yani arkadaşımla. Evet. Liza ile birlikte buraları kaldıralım öyle biz. Sonra evet tamam. Bunu da koyalım. Evet şimdi hazırız biz. Kanka hadi bana makyaj yapacaktım ben kankama. O yüzden kamerayı şöyle şuraya koyuyorum. Ve siz de izleyin. Yani izliyorsunuz yani. Evet şimdi önce krem sürelim. Evet güzel. Sonra birazcık daha ben şöyle sıkayım. Evet kanka şimdi sana hangi renk ruj sürmek istersin? Şu renk sürelim ya. Yeşil olmaz da. Ay. Işığı yakalım da biraz. Heh. Evet pembe olsun. Seninki de aynı renk olmasını istedim. Evet, bu şekilde bence güzel oldu. Şimdi birazcık oje süreceğim. Bence bu renk güzel bence sana göre. Tamam.
Evet şimdi sıra far süreceğim. Hangi renk far ay renk sürsem yani. Evet öyleyse onu falan. Ben şeyler yaptıktan sonra görüşmek üzere kankamın makyajını. Biz şimdi hazırlandık bu şekilde. Evet şimdi <clears throat> hazırlandık. Evet öyleyse mağazaya gideceğiz. Önce alışveriş falan yapacağız makyaj mağazasına. Öyleyse makyaj mağazasında görüşmek üzere mağazada. Evet bay bay. Makyaj mağazasında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar şimdi biz geldik buraya. Evet burada köpeği için malzemeler falan var. Ay köpek için ne alakalı? Evet şimdi burada makyaj malzemeleri falan var arkadaşlar. Buradan o yüzden makyaj malzemeleri alacağız. Ben genelde far paletim falan eskimişti. Bir tane daha alnlığım falan da yok. O yüzden allık falan da alacağım. Allık mı? Ha, aynen onun gibi. Şimdi buradan allıklara bakacağım kendime. Kanka sen kendini alacağım. Yok kanka bende bir sürü var. Tamam öyleyse kankam alacakmış. Bir arkadaşım alacak. Kankam dedim videoda yani. Liza almayacakmışım bari. Çünkü bu arada isimlerimiz çok benziyor. Eliza, Liza. Neyse evet fırçalar bir sürü var. Evet, şimdi burada far tonlarına bakacağım farların. Yani bende kapalı açık tonlardan var bu şekilde yani. Ama burada lila rengi de var. Benimkinde böyle bu tonda böyle kapalı bir ton yok hayatta yani bu şekilde bir yok. Ben daha çok açık renkleri sevdiğim için bunu alacağım ama neyse almayayım bunu. <laughs> Gerek yok ya da sonra da almamaya karar verdim. Böyle burada şey falan var. Alacağım bir şey yok zaten. Bir şey almadım ya ben. Aslında buradaki bitkiler çok güzel. Ben buradaki bitkilere bayıldım. Son derece çok tatlı. Ay bu da çok iyi. Ay bu taç çok hoş bu arada. Ay bu niye takamadım ben ya? Heh. Evet bu tacı da alacağım. Alt kattan. Bu çiçeğe bayıldım ben. Böyle evimin iki üç yerine falan koyarım. Genelde bu çiçeği çok sevdim. Mesela aşağıda görüşmek üzere. Çünkü aşağıda parayı falan ödeyeceğiz yani. Ürünlerin. Evet aşağıda görüşmek üzere. Burada yemek yemeyi düşünmüyorum. Evet öyleyse arkadaşlar aşağıda görüşmek üzere. Bay bay. Evet aşağıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar şimdi biz aşağı geldik ve parayı ödeyeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi biz aşağı geldik, paketledik, sakız falan aldım işte. Şimdi parayı ödeyeceğiz. Kaç TL'ydi? Orada da var 500 TL. Bir şey söyleyeceğim. O kadar çok az çok mu aldık acaba da? Ya da pahalı tuttu da neyse yani. Sıkıntı değil. Evet ödeyelim öyleyse.
Aa, oyun bug'a girdi. Evet, öyleyse arkadaşlar biz başka nereye gidebiliriz? Düşündüm de şu an gidebileceğim. İşte bir yerde görüşmek üzere bulamadım çünkü. Evet, öyleyse bir yerde görüşmek üzere. Bom Bom Emporium. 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 Evet, görüşmek üzere. Bye bye. Evet arkadaşlar, şimdi biz gideceğim yer bulamadığım için buraya geldim. Ben buradan o yüzden evet burada duracağım işte bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biz yemek hazırlayacağız bu şekilde. Evet, karnımla birlikte yemek hazırlamak benim için bilmiyorum. Ben yemek hazırlamak. Bilmiyorum. O yüzden 2-3 tane hamburger falan yapmayı düşünüyorum yani. Bilmiyorum. Dolabı açalım önce. Evet. Patates alacağım ama kalk sen patatesleri böyle soy. Tamam mı? Ya burada az mı patates kalmış yoksa? Evet, patatesler soyulacak. Tamam. Sen patates soy. Biz de dolaptan şunu balıklı patates. Okey, ben de bunları pişiririm. Şimdi önce şuradan bir tava şöyle kazanı al. Patatesi haşlayacağız. O yüzden içerisine birazcık su koymamız gerekiyor. Evet tamam, şimdi bunu bunun içine koy. Bu da koyulmuyor. Ne oldu şu an? Evet tamam. Neyse ben yemeklerimi hazırladıktan sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, yemekler hazır. Evet, şimdi biz kahvaltıyı hazırladık. Ya, kahvaltı, akşam yemeğini falan hazırladık. Kanka yiyelim. Evet. Evet şuradan. Tamam. Evet, bunları ben bir kaldırayım. Bundan sonraki videomuzun ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Şuraya koyayım hepsini. Tabakları. Evet. Işığı yakalım. Ben pişman yiyip uyuyacağım. Kankam da eve gidecek yani arkadaşım da. Eliza da. Şeker gel. Evet. Ben maskemi yapıp uyuyacağım. O şekilde makyajımı falan sileceğim. Evet. Öncelikle makyajımı yüzümü çekeceğim.
Tamam. Tamam. Makyajımı sildim. Şimdi sıra maskemi yapıp uyumak istiyorum. Evet. Tamam, çıkarayım. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar ben birazcık uyuyacağım yani pijamamı falan giyip kalkımda uyuyacağım. Saat 4'e 52 geçiyor. Saat 5 oldu. Gecenin 5'i şu an. Baya baya çok çok eğlendik. Ben çok eğlendim video çekerken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.